Her sanatçı bir iz bırakmak ister. Ama onun izleri duvarlarda değil, bedenlerde kalır. Runeterra'nın sessizliğinde bir nota yankılanır. Herkes nefesini tutar. Çünkü o nota Jhin'in notasıdır. Onun için ölüm bir son değil, bir gösteridir. Her cinayet bir sanat eseri, her bir kurşun bir fırça darbesi. Gerçek adı Jhin. Ionia'nın sır dolu topraklarında doğmuştur. Sessiz ve tehlikeli bir dahi. Zed'in ustası Kusho tarafından yakalandığında bile yüzünde korku değil, hayranlık vardı. Çünkü kendi yakalanışında bile bir final sahnesi görmüştü. Ama o hikaye orada bitmedi tabii. Hapishanenin soğuk duvarları onu hiçbir zaman durdurmadı. Gölgedeki eller, yani Ionia'nın en gizli güçleri onu tekrardan sahneye sürdü. Neden mi? Çünkü bazı canavarların dehası insanlığın karanlığında işe yarar. Artık serbest. Ve her sahneye çıktığında dünya biraz daha sessizleşiyor. Jhin öldürmüyor, icra ediyor. Tik, tak, tak, bang. Her ölüm bir sanat eseri ve o sanat eserinin virtüözü karşınızda. Merhaba dostlarım. Bugün sizlerle League of Legends karakterlerinden Jhin'in hikayesine bir bakış atacağız. Bu tarz hikayelerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup paylaşmayı unutmayın. O halde hazırsanız 4'ün hikayesine dalış yapalım. Maskenin altındaki deha. İnsanlar çoğu zaman deliliği korkuyla, dehayı hayranlıkla anarlar. Ama Jhin'de bu iki kelime aynı bedende birleşmiştir. Ionia'nın dağlık Joma bölgesinde fakir bir ailede doğdu. Çocukluğundan beri sessizdi. Ne kahkahaları vardı ne de arkadaşları. Ama etrafında ölen hayvanları, kırık kuklaları, parçalanmış objeleri garip bir düzenle diziyordu. Onun için bu normaldi ama diğer insanlar için bu normal değildi. Yıllar sonra o çocuk Ionia'nın kalbinde altın şeytan olarak anılacaktı. Jhin öldürmeyi bir zorunluluk olarak değil, güzellik yaratmanın yolu olarak görüyordu. Onun için acı sadece bir renk, korku yalnızca bir gölgeydi. Ve her kurban kusursuzluğun bir parçasıydı. Katliamları o kadar planlı ve o kadar estetikti ki sahnede resim yapan bir ressamın sabrını, koca bir kalabalığa mükemmel bir solo çalan bir müzisyenin ritmini taşıyordu. Bu soğukkanlı gösteriler tabii Ionia'da bir paniğe yol açtı. Halk altın şeytan adını fısıldamaya başlamıştı bile. En sonunda büyük usta Kusho, oğlu Shen ve öğrencisi Zed, Jhin'in izini sürerek yakaladı. Onun evi ölümün bir galerisi gibiydi. Duvarlarda ölü bedenleri çizilmiş desenler, zemine kadar hesaplanmış geometrik pozlar vardı. Kusho onu infaz etmek istedi. Fakat bir şey onu durdurdu. Çünkü Jhin'in eserleri arasında bir anlam vardı.
Ölümün bile bir düzeni olması gerektiğini anlatıyordu. Böylece Jhin idamdan kurtuldu. Ionia'nın üstün konseylerinden birisi onun sanatını daha karanlık amaçlar için kullanacaktı. Ve Jhin serbest bırakıldı. O an Jhin'in gözleri ilk kez ışıldadı. Artık o sahnesini kendi kuracaktı. Jhin maskesini taktı. Çünkü gerçek yüzü kendi sanatına yakışmıyordu. O maskenin ardında artık insan değil, saf bir estetik takıntısı kalmıştı. Ve böylece virtüöz doğdu. Her performans bir öncekinden daha mükemmel olmalıydı. Çünkü onun için kusursuzluk ölümle imzalanan tek sanat biçimiydi. Sanat ve ölüm. Her kurşun bir nota. Her sanatçının bir imzası vardır. Onunkisi sessizlikten gelen o yankıydı. Tik, tak, tak, bang. Whisper. Bu sadece bir silah değil. Jhin'in ruhunu yansıtıyordu. Her parçası özelle tasarlanmış. Her mekanizması bir melodinin ölçüsüne göre ayarlanmıştı. O bu silahı bir enstrüman olarak görüyordu. Jhin'in aslında her kurşunda bir notaydı. İlk üç kurşun yalnızca hazırlıktı. Ritmin yükselişi yani. Dördüncü atış ise finaldi. Yani sahnenin doruğu. Bu yüzden Jhin 4 sayısına çok takıntılıydı. Çünkü onun için 4 ölümün ritmiydi. Ionia'nın inançlarında 4 uğursuzluğu temsil ediyor. Ve Jhin bu sembolü kendi estetiğine çevirmiştir. Ölümün laneti sanata dönüştü yani anlayacağınız. Kurbanlarını rastgele seçmez. Onları bir tabloya yerleştirir gibi dikkatle konumlandırır. Bir kurban bir ağacın dibinde, diğeri ise bir köprünün kenarında. Hepsini belirli bir açıda, belirli bir ışıkta, belirli bir duyguda olmalıydı. Çünkü Jhin için ölüm bile simetrik olmalıydı. Her sahne bittiğinde Jhin bir adım geri çekilir. Başını yana eğer ve fısıldar. Mükemmellik bir kurşunun uzağında. Onun için yalnızca bu bir katliam değil, bir performans. Seyircisi korkuyordu ama o bundan çok fazla keyif alıyordu. Çünkü korku duyguların en saf hali ve Jhin korkunun notalarını duyan tek sanatçıydı. Runeterra'da pek çok katil vardı ama hiçbiri ölümü bu kadar güzel olabileceğini düşünmemişti. Jhin'in her eseri bir imza ile biterdi. Dört el silah sesi, bir sessizlik ve ardından bir fısıltı. Sanat, kanla yazıldığında sonsuz olur. Mükemmelliğin rakamı 4. Peki Jhin için 4 neydi? Jhin yalnızca bir karakter olarak değil, Riot için de bir sanatın manifestosu gibiydi.
Geliştirici ekip onu bir katil olarak değil, bir besteci olarak tasarladı. Onun hikayesi şiddetin değil, ritmin ön planıydı aslında. Her hareketi, her mermi sesi, hatta yerinden doldurma animasyonu bile bir müzikal ölçüyle yazıldı. Çünkü Jhin'in dünyasında hiçbir şey rastgele olmazdı. Oyun içindeki her dördüncü atış özel olması bu yüzden. Jhin 3 kez nefes alır ve dördüncü de öldürür. Riot'un ses tasarımcıları Jhin'in silah sesini oluştururken gerçek animasyonun tonlarını kullanmıştır. Davulun bas notası silahın yankısını dönüştürüyordu. Yaylıların gerginliği Jhin'in nefes ritmini belirliyordu. Ve en önemlisi, sessizlik bile bir nota olarak kabul ediliyordu. Jhin'in silah sesinden önce gelen o mikro sessizlik var ya, işte o an onun için müziğin zirvesi. Çünkü o sessizlikte seyirciler bekler. Korku büyür ve sonra sanat başlar. Görsel ekip ise Jhin'in maskesini bir tiyatro figürü olarak yarattı. Beyaz bir yüz, boş bir bakış ve altın dokunuşlar. Tıpkı antik Yunan trajedilerindeki sahne maskeleri gibi. Duyguyu gizler ama sesi yüceltir. Jhin'in kostümündeki altın renkler aslında onun tanrısallık veya mükemmelliyetçilik takıntısına bir gönderme aslında. Altının saflığı değil, ilahi egosunun sembolü. Dikkat edin. Her çizgide bir simetri var. Her kıvrımda bir hesap, her gölgede bir denge. Çünkü Jhin için sanat asla spontane değil, matematiksel bir güzellik olması gerekiyor. Okuduğum bir bilgiye göre, bunu tamamen teyit etmedim bu arada, Riot'un sanat yönetmeni şöyle diyor. Jhin'in karakterini çizerken onu bir katilden çok ölümle dans eden bir sanatçı olarak düşündük. Bunu kesin olarak bir araştırıp dipnot olarak yorumlara yazacağım bu arada. İşte bu yüzden Jhin'in her animasyonu tiyatraldir. Yürüyüşü bile bir sahne yürüyüşü gibidir. Jhin'in dünyasında hata yoktur. Çünkü hata mükemmelliği kirletir ve o hata yapanı da ortadan kaldırır. Tıpkı bir ressamın yanlış fırça darbesini kapatması gibi. Peki Jhin, Tanrı'nın sanatçısı mı yoksa sanatın canavarı mı? Her sanatçının bir ilham kaynağı vardır. Ama Jhin'in ilhamı Tanrı'dan değil, ölümün kendisinden geliyor. O bir ressam gibi değil, bir ilahi cellat gibi düşünüyor. Onun zihninde her cinayet bir dua gibi, her kurşun sessiz bir ibadet. Çünkü Jhin kendini sanatın hizmetkarı olarak görmüyor, sanatın peygamberi olarak görüyor. Ben yalnızca mükemmelliği ortaya çıkartıyorum. Bu söz aslında onun zihninin ne kadar tehlikeli olduğunu gösteriyor. Jhin aslında Tanrı'nın sanatını tamamlayan bir el olduğuna inanıyor. Psikolojik olarak bu narsistliktir. Bir tanrısal kompleksin en uç hali yani. Jhin kendisini sadece üstün olarak değil, seçilmiş bir kişi olarak görüyor. Normal bir insan ölümden korkar ama Jhin ölümü güzellik olarak görüyor. Yani güzelliğin en saf hali olarak görüyor, daha doğrusunu söylemek gerekirse. Onun zihninde acı bir kusur değil, bir estetik detay.
Kurbanların yüzündeki korku ise eserin duygusal ifadesidir. Ve o duygu aslında tesadüfe bırakılmaz. Jhin'in her cinayeti bir duygusal kontrolü vardır. Tıpkı bir tiyatro yönetmeni gibi. Her sahneyi önceden planlar. Işık, açı, zamanlama, hatta son nefesin yankısını bile. Çünkü Jhin'in sanatı spontane değil, matematiksel bir delilik. Bu onun klasik anlamda bir psikopat yapmaz. Aksine Jhin bir obsesif sanatçıdır. Onun için güzellik aslında kontrol, ritim ve ölümle tamamlanıyor. İnsanlar beni canavar sanıyor. Ama ben yalnızca onların içindeki çirkinliği daha net göstermek istiyorum. Bu söz onun sanatının özüdür. Her cinayet seyircinin aynası. Her kurban toplumun yankısı. Onun eserlerine bakan biri kendi korkusunu görür. Jhin ise o korkuyla beslenir. Çünkü korku insanın en saf halidir. Filtresiz, çıplak gerçek. O yüzden Jhin asla rastgele öldürmez. O insanın gerçeğini ortaya çıkartmak için öldürür. Ve belki de bu yüzden o artık bir sanatçı değil, sanatın ta kendisi oluyor. Peki Jhin'in Runeterra'daki yankısı neydi? İzleyiciler yerini aldı. Perde kalkıyor. Jhin yalnızca bir karakter değil. League of Legends evrenindeki tiyatral bir deneyim. Onun varlığı oyunun ritmini bile değiştiriyor. Oyun içindeki her hareketi bir sahne gibi düzenlenmiş. Her adımında parlayan altın tozları. Her yeniden silahın doldurmasında bir zarafet. Her ölümde yankılanan bir tiyatral sessizlik var. Çünkü Jhin savaşmıyor, oynuyor. Jhin'in seslendirmesi tiyatral bir diksiyon üzerine kuruludur. İngilizce seslendirmesini yapan Quentin Finn, karakterin repliklerini bir sahnede oyuncu gibi seslendirmiştir. Çünkü her cümle bir tempo, her duraklamada bir nefes var. Çünkü Jhin duygularını reddeder. Onun sahnesinde yalnızca düzen, ritim ve ölüm vardır. Jhin'in müzikal teması ise Riot'un bestecileri tarafından yazılmıştır. Bu parça klasik müzikle elektronik ögelerin birleştiği bir senfoni gibidir. Melodi 4 zamanlıdır. Yine 4. Ölümün ritmi. Ve dikkatli dinleyiciler fark ediyor. Jhin'in ultisi açıldığında fonda çalan müzik bir konser atmosferini düşündürüyor. O an oyun bile bir sahneye dönüşüyor. Riot Jhin'i tasarlarken sinematik bir karakter olarak planladı. Onun kısa filmi olarak çıkan Mind of the Virtuoso yalnızca bir fragman değil, bir sanat eseri, bir manifesto. O kısa filmde Jhin'in adımları, nefesini ve kurşunun sırasını duyarız. Ama asıl dikkat çeken şey sessizlik. Çünkü Jhin'in en güçlü silahı ses değil, sessizliğin yarattığı gerilimdir. Jhin'in sahnesi artık yalnızca Ionia'da değil.
O oyuncuların zihninde yaşayan bir figüre dönüştü. Çünkü her oyunda bir Jhin varsa orada ölüm bile sanatsal bir dengeye gelir. İşte böyle. İonya gecesi sessizdir. Rüzgar bile nefesini tutmuştur. Çünkü herkes bilir. Bu sessizlik Jhin'in varlığının işaretidir. Gökyüzü mor bir perde gibi şehrin üzerine inerken o gölgenin içinden çıkar. Adımları bir metronom gibi düzenli, kusursuz, matematiksel. Elindeki silahı yalnızca bir silah değil, bir enstrümandır. Her tetiğe dokunduğunda bir nota akar. Kan boyalara dönüşür ve dünya biraz daha sessizleşir. O hiçbir zaman öldürmek için öldürmedi. Her bedeni bir heykel, her ölümü bir arya gibi gördü. Çünkü onun için bir ölüm son değil, tamamlanmış bir simetriydi. Jhin bir kez daha silahını kaldırdı. Gözleri sahneye taradı. Her şey yerli yerinde olmalıydı. Tetik bir, ikinci kurşun ritim tutar. Üçüncü kurşun melodiyi tamamlar. Ve sonra bir sessizlik olur. Son kurşun bir yargı değil, bir imzadır. Jhin'in dudaklarında neredeyse bir dua gibi dökülür. Dördüncü kurşun ateşlenir. Bang! Dünya bir anlığına donar. O an mükemmeldir. Çünkü o an Jhin'in sanat eseri tamamlanmıştır. Ve perde yavaşça kapanır. Jhin sahneden çekilir. Geriye yalnızca sessizlik kalır. Ama o sessizlikte bile onun fısıltısı duyulur. Her ölüm bir sanat eseridir. Jhin'in hikayesini nasıl buldunuz? Sizin de bildiğiniz veya paylaşmak istediğiniz ek bilgiler varsa hadi yorumlar kısmında toplanalım. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.